Bazen hayat bize görünmez bir sahne kurar ve o sahnede ışıkla gölgeye yan yana durur. Biz ancak dikkatlice baktığımızda onların yan yana olduğunu anlarız. Çünkü neye odaklanıyorsak onu büyütürüz dostlar. Yeni bir yılın eşiğinde hayatın bize sunduğu en büyük daveti kendimizi dışarıdan değil de içeriden görme olarak kabul etsek. Bu daveti alsak. Bu davetle birlikte ışığın parlak tarafını sahiplendiğimiz gibi gölgelerimizi de sahiplenmeye başlasak. Gölgelerimize de ışığa yaklaştığımız gibi sevgiyle yaklaşsak. Ve o içimizde saklı olanı, gerçeği, bütünlüğü bir kabul etsek. Evet, her o küçük fark edişler bir yeniden doğuşun da sembolüdür, simgesidir, değil mi? Şimdi bu anı bir eşik gibi düşünmenizi rica edeceğim sizden ve acele etmeden sadece içinizdeki o sesi, içinizdeki o kıpırtıyı dinlemenizi isteyeceğim. Ve unutmayın, siz fark ettikçe yaşamınız da sizinle birlikte dönüşür ve katlana katlana gelişmeye devam eder. Ee, bu yılın ilk haftasında sizlerden ricam kendinize lütfen şunları sormanız. Gölgeleriniz size ne anlatıyor? Birinci sorumuz. İkinci sorumuz ise gölgelerinizi görünür kılmak size nasıl bir özgürlük alanı açardı? Evet dostlar, bu iki soru üzerinde zihninizi birazcık hareketlendirmenizi rica edeceğim. Belki de en büyük hazineniz tam da şimdi içinizde gölgeyle yüzleştiğiniz yerde sizi bekliyor. Haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Sağlık, mutluluk ve bereketle kalın. İyi günler.